Six.
Arkadaşlar,
Saat 65, Bursa'da 75 var.
bugün size bir defter göstereceğim.
Renklerin dengesi sırlaması ve rengi yeterli olacak.
Sen onu bırak bakalım şimdi.
Hayır, video çekiyorum sadece. Arkadaşlar, size bir defter göstereceğim. Bu defter, bir dakika. Bir defter gösterip o defterde anlatacağım. Arkadaşlar, şöyle bir defter. Bakın, görüyorsunuz. Bakın. Arkası da böyle. Ve buraya anılarımı yazıyorum. Bir tanesini okuyorum. Kuzenlerimle adadan adaya gittik. Diğerine geçiyorum. İzmir'de otele gittik. Orada çok güzeldi. Diğerine geçtim. Bursa'da hayvanat bahçesine gittik. Diğerine geçiyorum. Kuzenimin doğum gününü kutladık. Maviş elimi çok fena ısırdı. 21 tane yumurta bulduk. Çamlığa gittik. Birisinin balonu kaçtı. Uçuşunu izledik. Bu kadar. Bu böyle yapboz gibi bir şeydi. Böyle kare kare şeyler vardı. Bunu kaydıra kaydıra yapbozu tamamlamaya çalışıyordum. Bunda da oyun hamuru bu da. Bu da yedek silgi. Cetvel. Bunu da böyle çizince Türkiye haritası oluyor. Etrafında böyle. Bu da şöyle hani okul resmimizi normal şeyler. Bunu da böyle tahtadan yapmıştım. Böyle üstüne bir şey koyuyorum. Bir şey yapmak için böyle bir şey yapmıştım.
Kuzenimle çizdiğimiz kardan adam. Kör kardan adam bu. Herhalde. Param. Para. Böyle. Bunu da sandığım kumbaramı atmayı unutmuşum. Heh, attım. Da mesela masa ama bozuk. Bak böyle. Bozuk. Bozuk. Bakın böyle bozuk. Bunu kaldırabiliriz. Bu da damga. Nasıl kullanıldığını size göstereyim. Böyle bir kağıt aldı ki. Böyle bastırıyorum. Böyle. Şu kırmızı şey damga. Kendisi de böyle. Bu da kapağı böyle. Bir tane kutu oyunu buldum. Aha. Aha. Oyunun ismi acaba neyim? Bilmiyorum. Acaba neyim? Böyle kartları, böyle şeyler var. Bunu böyle kafanıza takıyorsunuz. Sonra da üstüne görmeden bir kart seçiyorsunuz, takıyorsunuz. Nasıl bir şey olduğunu tarif ediyorlar. Siz de bilmeye çalışıyorsunuz. Bir tane daha var. Aha buldum, mangala. Mangala. Bayağı ağır. Şuna bak. Mangala. Sesleri böyle. Manyetik puzzle. Böyle parça şekiller veriliyor. Resimleri böyle alıyorsunuz. Böyle takıyorsunuz. Nasıl olduğunu çıkartıyorsunuz resmi işte. Satranç. Bir kere babamı yenmiştim. Bu satrançta.
Adam çıkmıyor yerinden. Ha, satranç vardı işte. Şu acaba neyimi de kaldırayım. Şuraya. Bu arada benim alt çekmecem de var. Oraya koyuyorum beni diyor. Mesela abi neden hep eğiliyorsun oraya diye sormayın yorumlarda. He. Tamam hocam. Değil mi? Sormayın. Dünya küresi var bende. Şöyle dünya küresi var. Hatta ışıklı bu. Böyle kablosu da var. Bunu oraya takınca ışık veriyor. Diyorum şu an. Aha bak yanıyor. Işık yanıyor. Böyle böyle falan. Böyle de sönüyor çıkardığımızda. Ben bunu köşeye koyayım. Aha. Bu da sandığım. Böyle bir sandık var bende. Açıyorsunuz içine. Direkt para var. Ben bunu kumbara olarak kullanıyorum. Bakın. Bir dakika görmüyorsunuz. Şöyle. Gördünüz mü? Gördüyseniz yorumlarda belirtin. Koy. Benim sandalyeme oturmamışım ben ya. O şeyi, o üstüne koymalık şeyi de bundan yapmıştım. Basalım bu. Yapıştırıcım. Evet. Beslenme çantam. Okula gidiyorum. Daha 6-7 yaşındayım. Abi ben 6-7 arasıyım. Aha bu da kitap. Böyle bir kitap bu da. Bu da böyle bir şey yapmıştım. Köpek balığı şeklinde. Orada balığınız varsa onu vereyim. Balığınız çok durgunsa böyle bunu koyun, hareketlenecek.
Böyle bir köpek balığı yaptım. Bunu da böyle kolye gibi takıyorsunuz boynunuza. Aha oldu. Bakın. Böyle. Böyle bir şey yaptım. Bu arada onu nasıl takıldı diye sormayın yorumlarda. Bakın çıkartabiliyorum. Şöyle bir şey var böyle. Böyle takıyorum. Şöyle takıyorsunuz. Bir dakika, şöyle taksak olur mu? Bir dakika, çıktım. Çıkmış. Nasıl takacağız biz bunu hocam? Hocam biz bunu nasıl takacağız? Ha, şuraya takarızlar. Heh, oldu. Vallahi billahi oldu. Bakın. Balığınız varsa hareketlenecektir. Kanalım var ama kanalımda Çınar Emin Çoban. Kanalımın adıydı o, Çınar Emin Çoban. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Duvara astım böyle. Bak kardeşim.
Bu kırmızı Mark Performans Marsilya'dan.
Evin dışarısı da böyle gözüküyor. Arkadaşlar bu arada kanalım var ama kameram yok. Ondan ben kendi tabletimden çekiyorum. Abi neden hep sağa tıklıyorum?
Öğrenmesi iyi performans tabiri caizse yürek koydu ortaya ama yeterli olmadı.
Abi neden hep sağa tıklıyorum diye sormayın yorumlarda artık. Soruyorsunuz, sormuyorsunuz bilmiyorum ama benim kanalım galeri. <laughs>
Galeri olsaydı bir de yamba olmazdı.
Benim galeri gösteriyorum bazı şeyleri. İlerliyor. Şuraya. Bir dakika. Yukarı çıkayım. Bak kuşum. Maviş. Kuş. Kuş. Maviş. Çık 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 çık. Maviş. Bu da kuşum var. Ben şu an koltukta oturuyorum. Ben koltuğun üstüne oturuyorum ya.